Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün sizinle çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün daha önceki videolarda da belki görmüşsünüzdür. Hediye internet yapacağız ama bu kampanya daha önce bitmişti. Ee, bazılarınız bunu bitti sanıyor ve ben bu linki gönderdiğim zaman e, hediye internet alıyorlar. Ben şimdi nasıl yapılacak onu size göstereceğim. Hazırsanız videoya geçiyoruz. Arkadaşlar bu kampanya bitmişti daha önce. Onun için yapamıyorduk. Bu linki ben YouTube'dan buldum aynı şekil. Şimdi size bu linki, yani internette nasıl yapılacağız onu göstereceğim. Linke basıyoruz arkadaşlar. Ben WhatsApp'tan diğer telefonuma gönderdim. İşte yeni nesil kapsama diyor. Burada hediyeyi al diyoruz. Burada tebrikler. Bir gün geçerli on gigabayt kazandınız falan diyor. Ana sayfaya dön diyoruz. Ben bunu yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Açıklama kısmına koyacağım. Buradan yapar, yani yaparsanız bu ayda bir oluyor. Yani her ay yaparsınız büyük ihtimal. Bunun dışında hediye on beş gigabayt da yapıyoruz Trendyol'dan. Hani şu kodunuzu alıp yapıyorsunuz ya, ben Telegram'dan gördüm. Çoğu kişi bunu parayla yapıyor beş T L karşılığı. Böyle onlara mesaj atıyorsunuz, beş lira gönderiyorsunuz. Hediye on beş gigabayt yapıyorlar. Yani bu öncelikle bu haram bir kere. Çünkü bedava olan bir interneti parayla satmak doğru bir şey değil. Biz bedava yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz Instagram'dan yazarsınız. Şu an mesajda gelmesini bekliyoruz. iki dakika yanımda girip de bakabiliriz. Ha, mesaj geldi zaten. Görüyoruz şu anda on gigabayt geldi. Bu kadar basit yani. Yapmanız gereken tek şey oraya girip interneti almak. Bunun dışında internet videoları gel- gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Her zaman devamı gelecektir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.